Programı başlıyor. 1 Eylül 2025, 31 Mayıs 2026. Son kayıt 25 Ağustos 2025. Minik adımlarla büyük başarılar için buradayız. Bu yıl Mini Kampüs'te 5. sınıf öğrencilerimizi dopdolu bir içerik, rengarenk materyaller ve bol bol motivasyonla karşılıyoruz. Haftalık ders içeriği. Matematik haftada 4 ders saati. Fen bilimleri haftada 2 ders saati. Türkçe haftada 2 ders saati. Sosyal bilgiler haftada 1 ders saati. Toplam 260 saatlik eğitim. Nasıl bir eğitim süreci bizi bekliyor? 5. sınıf konularının önemli noktalarına dikkat çekerek yapılan konu anlatımları. Her ders sonrası etkinlik ve ödevlendirme. Aylık Kahoot üzerinden online tarama sınavları. Tüm dersler kayıt altına alınır ve 31 Mayıs tarihine kadar tekrar tekrar izlenebilir. Peki çocuklarımız bu eğitimle ne kazanacaklar? Konulara sağlam hakimiyet, güçlü bir ortaokul ve LGS temeli, özgüvenli ve hazır öğrenciler, ortaokula sağlam bir başlangıç. Mini kampüs sürprizleri. Ara tatillerde birer hafta soru çözme atölyesi hediye. 3 arkadaş birlikte kayıt yaptıranlara özel indirimler. İlk kayıt yaptıran 100 öğrencimize özel erken kayıt avantajları. Mini kampüste her çocuk biricik, her başarı kıymetlidir. DM'den ya da yorumlara bilgi almak istiyorum yazarak detaylı içerik talep edebilirsiniz. Sevgiyle kalın.